Sayın Başkan, bugün Medeni Kanun'un yürürlüğe girişinin doksan yedinci yıl dönümü. Medeni Kanun, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleşen tarihteki en önemli aydınlanma ve çağdaşlaşma devrimlerinden, Cumhuriyet'in en önemli kazanımlarından biridir. Dünyada pek çok ülkede kadın erkek eşitliği yok sayılırken Türkiye Cumhuriyeti'nde kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Bu sayede kadınların ve bunun sonucu toplumun önünü açan en önemli devrim yasasıdır. Türkiye'yi çağdaş dünyanın parçası noktasına taşıyan Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyorum. Evet, gazeteci Merdan Yanardağ yüz bir gün sonra hakim karşısında. Aslında konuşmalar yapılırken otuz Ağır Ceza Mahkemesi'nin savcısı esas hakkındaki görüşünü, mütalasını verdi ve tutukluluğun devamını istedi. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aslında böyle bir suçtan dolayı bir insanın, gazetecinin tutuklanması hukukumuz adına utanç verici bir meseledir. Ama daha utanç verici bir durum ise, bakın burada tek delil televizyondaki konuşma, zaten herkesten önce onu bir şekilde A K P'ye yakın e, RTÜK ya da troller alıyor. İkincisi, tek sanık var, Merdan Yanardağ. Başka bir tanık yok. Neden yüz bir gün sonra ilk kez hakim karşısına çıkıyor? Aslında otuz otuz beş günde bu duruşmalar yapılabiliyor. Uygulama da öyle. Ama toplanacak hiçbir delil yokken, yüzlerce, onlarca tanık yokken, birden fazla sanık yokken tek video, tek sanık, yüz bir gün sonra duruşma ve buna rağmen tutuklamayı gerektiren hiçbir delil yokken, suçun unsurları oluşmazken bir ironi yaptığını açıkça beyan etmesine rağmen şu anda Cumhuriyet Savcısı tutukluluk halinin devamını istiyor. Yargı iktidarların bir şekilde intikam alma aracı olamaz. Herkes de biliyor ki burada bir suç da yok, delil de yok. Dört aydır yaklaşık olarak orada tutuluyor. Umarım bugün özgürlüğüne kavuşur. Umarım mahkeme bir parça adil davranır ve tahliye kararı verir. Değerli Başkan, değerli milletvekilleri, dün Merkez Bankası Başkanı Plan ve Bütçe Komisyonu'nda uyguladıkları para politikasını anlattı. Belli ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın faiz sebepse enflasyon sonuç tezini unutturmak istiyor. Ama bu uygulamanın faturasını Sokakta, pazarda insanlar, emekli, işçi, öğrenci ödüyor. Bakın, TÜİK bile enflasyonun yüzde altmışın üzerine çıktığını söyledi. Yani emekliye ve memura verilen zamlar şu anda eridi. Bugün ilk kez bu hafta meclis çalışıyor. Bu parlamentonun görevi toplumun tüm kesimlerinin en temel sorunlarını çözmektir. Uluslararası anlaşmalar önemli, konuşalım. Ama neden emekli ve memurların maaşları, durumu, enflasyon karşısındaki ezilen kesimin halini konuşmuyoruz? Bir onun içine torba yasaya da bir yasa gelmiyor. Bugün açlık sınırı on dört bin lira civarında. Emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Bu meclis içinde, saray içinde, yönetim içinde, iktidar içinde bir utanç meselesidir. Bu hepimizin sorunudur. Bugün buradaki tüm gruptaki milletvekilleri biliyor ki yedi bin beş yüz lirayla bir emeklinin, bir ailenin geçinebilme şansı yok. Ama biz bugün bunu burada konuşmuyoruz. Evet, isterdik biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak meclisi bununla açalım. Emekliyi, memuru, işçiyi, öğrenciyi bir parça rahatlatalım. Ama bunu yapmıyoruz. Neyi bekleyeceğiz? Ocağa. Ocağa kadar insanlar yaşayabilecek mi? Çocuklarımızı okullarda doyuramıyoruz. Emeklimizi doyuramıyoruz. Memurun maaşı erimiş. Bugün milyonlarca insan mahkeme kapılarında barınma sorununu çözemiyoruz. Bunların hiçbiri mecliste konuşulmuyor. Tüm gruplar önerge olarak bunları verdi. Bunları da kabul etmiyoruz. Bunlar sarayda konuşulmuyorsa, mecliste konuşulmayacaksa nerede konuşulacak?
Sayın Başarır, lütfen tamamlayalım.
Gerçekten utanç verici bir manzara. Bu meclisin sorunu. Yarın belki en geç önümüzdeki hafta emeklinin sorununu, memurun sorununu, bu maaş sorununu bu mecliste çözelim. Çözelim. Sayın Başkan, diğer bir durum dün açıkladık. Rusya Devlet Televizyonu'nda Akkuyu'nun C E O'su, genel müdürü bir açıklama yaptı. Bizleri başka bir devletin topraklarında bir nükleer santral inşa ettik. Burası bizimdir, söz hakkımız, söz hakkı bize aittir dedi. Daha acı bir şey söyledi ve buradan dedi Türklere enerji satacağız dedi. Ondan sonra İnşaat ve Üretim Organizasyonu Direktörü de şöyle söyledi. Burası bizim limanımız dedi. Bakın efendim, temiz enerji, kirli enerji tartışmasını yıllardır yapıyoruz. Ama burada bir
Sayın Başarır, lütfen tamamlayalım.
Bir, bir ülkenin şirketi gelip benim topraklarımda bir nükleer santral inşa edecek. Şu anda beş bin tane orada Rus askeri ve görevlileri var. Mersin Silifke bölgesinde binlerce Rus var. Ve orası benim limanım diyecek. Oranın güvenlik sinyal ve tüm organizasyonunu, şifresini Ruslar bilecek. Ve bir kez daha söylüyorum, utanarak söylüyorum, burası benim limanım diyecek. İktidardan, hükümetten, saraydan çıt yok. Çıkıp açıklasınlar. Türkiye için bu bir utanç meseledir, meselesidir. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili ve Ankara Milletvekili Sayın Leyla Şahin Usta. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim başkanım. Ben de tüm divana ve milletvekillerimize saygı ve hürmetlerimi sunarak güne başlamak istiyorum. Bugün e, hayvanları koruma günü, önemli bir gün bence de. Can dostlarımızın yaşam alanlarının rahatlatılması ve onların da bizler gibi kendi ortamlarında yaşamaları için bugüne kadar yapılan hizmetlerin daha da ileri bir noktaya götürülmesi ve e, sokakta hayvan kalmaması ve sokakta hayvanlarımızın sahiplendirilmesinin çok daha iyi bir çözüm olabileceğini düşündüğümü özellikle bugün de hatırlatmak istiyorum. İkinci bir mevzu aslında dünya kamuoyunun da çok tartıştığı bir konu. Fransa iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında sporcuların e, başörtüsü takamayacağı noktasında bir karar yayınladı. Bu kadar artmış bir ırkçılık üzerinden ve İslam düşmanlığı üzerinden iki bin yirmi üçün dünyasında Fransa'da özgürlüklerin ve demokrasinin ana kaynağı olduğunu iddia eden Fransa'da bu tip uygulamaların gerçekleşmiş olması ve bu tip yasakların hala gündeme gelmiş olması maalesef tüm dünyanın gittiği kötü noktayı gösteren önemli bir tespittir diye düşünüyorum. Hem bu İslam düşmanlığını hem de bu yasakları kınadığımızı tekrar belirtiyorum. Umarım bu yasaktan vazgeçilir ve herkes istediği gibi sporcular hepsi kendi başarılarını ortaya koyabilirler. Bu öğrenci yemekleriyle ilgili, çocukların yemekleriyle ilgili dünden beri gündeme geldiği için bir bilgi notunu paylaşmak istiyorum. Özellikle doğru bilgiyi vermek istiyorum. Okullarımızda özellikle taşıma uygulaması kapsamında olan öğrencilerin hepsine öğlen yemekleri verilmekte. Taşıma kapsamında olmayan öğrencilerin de okul müdürlerinin sosyal yardımlaşma vakıflarıyla birlikte yaptıkları tespitlerle talepleri durumunda öğrencilerin yine ücretsiz olarak taşıma kapsamında olan öğrenciler gibi yemek yemekleri de sağlanmaktadır. Bu konuyla ilgili ihaleler de tamamlanmış ve yemeklerin ücretleri de ödenerek yemek hizmeti başlatılmıştır okullarımızda. Bu bilgiyi paylaşmak istedim.
Az önce C H P Grup Başkan Vekilimizin söylediği Akkuyu Nükleer Santrali ile ilgili bir açıklamadan bahsettiler. Bu açıklamanın doğruluğu ile ilgili de bir bilgi kaynağı gelmedi. Akkuyu Nükleer Santrali bizim kendi e, santralimizdir. Burada işbirliği içerisinde, evet, Rusya ile birlikte işbirliği içerisinde yapılan bir nükleer santraldir. Burada çalışan elbette ki yabancı mühendisler de işçiler de vardır ama yerli kendi işçilerimiz ve mühendislerimiz de vardır. Burası Türkiye'nin malıdır, Türkiye'nin yeridir, limanı da bizimdir, Akkuyu Nükleer Santrali de bizimdir. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum başkanım.
Teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, birleşime on beş dakika ara veriyorum.
Çok kısa bir şey. Sayın Başkanım, çok otuz saniye, otuz saniye, sadece otuz saniye bir açıklama yapacağım.
En çok güncel yeni bilgi. Güncel yeni bilgi.
Sadece otuz saniye.
Güncel yeni bilgi. Güncel yeni bilgi. Arkaya geçiyoruz. Yedi.
otuz saniye efendim, daha ara vermeyin.
Dönüşte konuşursunuz. Dönüşte konuşursunuz.